Ayşe, listeyi alıp dışarıdaki özellikçiden bir çıktı alsana sana zahmet. Renkli baskı.
Olur tabii yaparım da koskoca şirkette renkli printer yok mu?
Aa, olmaz olur mu? Var tabii ki. Bununla ilgili bir bölüm var aşağıda ama biraz şimdi yoğundur orası. Bu bize acil lazım. Daha da önemlisi yani özellikçiden dönerken köşedeki kahveciye de bir uğrarsın. 6 tane filtre kahve, 4'ü sütlü.
İyi tamam. Da yani altı kahveyi iki elimle mi taşıyacağım?
Gonca geçen 12 taneyi taşıdı.
Ay.
Ama zaten merak etme, iyi paket yapıyorlar. Aklına da bir şey gelmesin ha sakın. Ha, biz bunu sırasıyla gidiyoruz geliyoruz zaten. Yarın mesela sıra bende.
İyi tamam alırım tamam.
E hadi.
Şunları toparlayayım.
İyi, hadi bakalım.
Ben sana 26 tane kahve aldırayım da yarın gör. Teşekkür ederim.
İddia falan mı kaybettin?
Yok seyyara başladım.
Yardım lazımsa asansörün çıkışına kadar.
Teşekkür ederim ben hallederim. Zaten büyük bir kısmını hallettim gibi.
Burada mı çalışıyorsun?
Dedim ya işte seyyara başladım diye. Baba mesleği bende. Öyle getir götür işlerine bakıyorum. Kahve taşıyorum falan.
Kahveleri falan senden istiyoruz yani.
Yani istemeyenin iki yüzü diyoruz biz ona.
Peki numaranı isteyip WhatsApp'tan yazabiliyor muyuz?
Ben ilk kuralı ihlal ettim değil mi? Yani tanımadığım birine selam verme kuralını ihlal ettim. Ayrıca yardımının iyi niyetli olduğunu algıladım salaklığından hiç bahsetmiyorum.
Yok, ben yanlış anlaşılmak istemem.
Buyurun.
Lütfen.
Buyurun ben bir sonraki asansörle çıkacağım. Buyurun. Ama ne bekliyordum ki? İnsan gibi selamlaşıp ayrılacak mıydık? Allah'ım ya tuhaf tuhaf hareketler.
Uğur Bey. Feza bizim ekipten.
Öyle mi? Memnun oldum.
Uğur Bey de Full Steel Ajans'ın kurucularından.
Ürün tanıtımlarını biz yapacağız. İsterseniz hemen ilk düşüncelerimizi paylaşabilirim.
E tabii.
Vay Uğur.
Kerem.
Yanında Fransız mankenler olmadan tanıyamıyorum artık seni.
Dalga geçme be oğlum ya. Tam gelecek zamanı buldun sen de Paris'e.
Ben dönüş uçağındayken de çoktan ayrılmışsınız bile.
Zorlamıyordu artık beni. Bir de çok kalabalık etrafı biliyorsun, ben kalabalık sevmem.
Olsun olsun, Fransız manken iyidir. Aslında tam zamanında geldim bak, haftaya Bora'nın bekarlığa veda partisi var.
O kadar kalamam ya.
Şimdi şu çekimleri halledelim de bileti flex aldım. Hemen dönmem lazım.
Sen de ne hayırsız adam oldun ha. Ne olacak bir hafta daha kalsan?
Evet ya, çok hayırsızım. Ne senin düğününe katılabildim ne de Bora için kalabiliyorum. İşler işte.
Yok ona biz hayırsızlık demeyelim de yetişkin hayatı diyelim artık Uğur'cum. Herkes ekmeğinin peşinde.
Ya oğlum bırak bu good vibes ayaklarını da <laughs> arkamdan ne konuşuyorsan yüzüme de onu söyle.
Zor kadın seksüel diyorum ben. Hangi Uğur diye sorarlarsa o zor kadın sever diyorum.
Yanına gelirken asansörlerin orada bir hatunla karşılaştım. Bırak flört mü flörtle karşılık vermeyi. Ben bir kadının bakışları karşısında bu kadar aciz hissetmemiştim kendimi.
O evlidir ya. Gözü falan bozuktur o. Yoksa sana yürümemesi imkansız.
Parmağında yüzük yoktu. Ayrıca gözleri de gayet iyi görüyordu.
Kimmiş bu hatun ya?
Bilmem. Ama görünce göstereceğim. O zaman sen bana söylersin kimmiş, neciymiş.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?